Evet, sonunda güzel bir, ilginç bir haber buldum. Bana göre ilginç. Umarım size de ilginç olabilir. Şimdi normalde biliyorsunuz yedi saat uyku idealdir derler. Fakat İngiltere'de başka iki üç yerde daha bir araştırma yapılmış. Onu buldum. Buna göre dokuz saatten fazla uyumanın kötü bir şey olduğu söyleniyor. Zaten dokuz saat uyuyabilen varsa ne güzel. Ben malum bildiğiniz gibi en fazla iki saat uyuyabiliyorum yıllardır. Zaten bunun ispatı yok, görüyorsunuz. Devamlı hikaye atıyoruz. Ee, şimdi araştırmaya geri dönersek e, bu dokuz saatten fazla uyumanın kalp hastalığı, diyabet ve obezite gibi e, sorunlara yol açtığı tespit edilmiş. Ondan sonra e, burada diyor ki işte uzmanların diyor genellikle yetişkinlerin her gece yedi ila dokuz saat uyuması tavsiye edilir diyor. E, bu nedenden dolayı da diyor işte e, Amerikan Kalp Hastası Kalp Dergisi Derneği dergisinin geçen gün yayınlanan, geçen yıl yayınlanan işte büyük bir meta analizinde diyor ki e, riskin her ekstra uyku saatinde, yani yedi saatten sonrasında e, yüzde otuz arttığını diyor. dokuz saat uyumak yüzde on dörtlük bir ölüm riski. E, on saatin üzerinde uyumak yüzde otuzluk bir risk e, ve on bir saatin üzerinde uyumak ise yüzde kırk yedilik bir kalp hastalığı ve felçten e, ölme riski ile ilişkilendirilmiş. İlginç bir durum. Uyuyan varsa dikkat etsin. Ee, şu burada ne diyor? Kanıtlarımız diyor önerilenden daha fazla uyumanın daha az uyumaktan daha zararlı olabileceğini gösteriyor diyor. Ben bundan kurtardım. Ee, az uyuduğum için. Alışkanlıkla gece yedi saatten fazla uyumanın artan diyabete, diyabet riski ile ilişkili olduğunu göstermektedir diyor ayrıca. E, aşırı, aşırı uyku sürelerinin diyor başka bir çalışmada ise diyor kardiyovasküler hastalık riskinin bir göstergesi olan daha yüksek C reaktif protein seviyeleriyle ilişkili bulunmuş. E, İngiltere'de başka bir açıklama şey e, bilimsel çalışma yapılmış. Bu da aynı şeyden bahsediyor. Daha uzun süre uyumak kalp yetmezliği, anemi, hipotiroidizm, hipotiroidizmi ek, eklemiş veya obstrüktif e, uyku apnesi gibi önceden var olan durumları aktif ettiğini tespit etmişler. Ee, yine özetle demek istedikleri uyku yoksunluğu aslında sağlık sorunlarına yol açabilirken daha fazla uykunun zaten bir şeylerin yanlış olduğunu bir göstergesi olmasıdır falan filan öyle bağlamışlar. Ee, Eğer normalde yedi ile dokuz saat arasında uyuyabiliyorsanız iyi ama dokuz saatten fazla uyuyorsanız, e, bu kötü. Özeti. Rutinin dışında fazla uyumaya başladıysanız, e, burada işte problemin çıkacağını söylüyor bu çalışmalar. Şimdilik bu kadar. Başka ilginç bir çalışma bulursam onu da sizinle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum.